Roblox'ta futbol oyunu oynuyoruz. Ve gol attık. Huhu. Kazanıyoruz dostum. Dostum bu ne? Dostum piu. Dostum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Dostum ben böyle işiz. Bana bir şey demiyorum, siz sizin ben kurtarış yaptım. <laughs> Pas şüpheli. Pas tuşuna bak. Kale önünde vatan savaşı veriyorlar bizimkine. Hocam full. Hayır ben sizin. Ah. Onun. Hayır ya. Hayır ya. Niye ileri çıktım ki? Böyle biraz götlük yapmayayım da ondan sonra. Şak şak şak. Gözü kırarım he. Birader ya. Oğlum adamı bir tutamadınız ama. Bana bir şey demiyorlar. Come on man <laughs> diyor. Bana. Onun üstüne. Nereden attı? Özür dilerim, ağzımdan küfür kaçmış olabilir ha. Uy baba prime defans. Hadi hadi uy berabere. Game. Babalar berabere yaptı. Yapacağını. Bu yedik, gol yiyeceğiz kesin. Lan nasıl? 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 Lan oğlum ben böyle oyunu. Lan atladım topu tutamadım. Nasıl olabilir böyle bir şey? Hayatımdaki en uçarak aldım ama. At artık. <laughs> Yürüsene geri. Bro kafanı. Ne yapıyorsun lan? Ay ben sizin. Heh.
Oğlum oradan deneme olmaz. Kaybettik. Bro kaybettik. Nereye atıyorsunuz topu amına? Ne lan lan lan? Hayır. Kaybettik. Ben gene de bro fucking hell bro. Bize yolluyor adam. Aga kaybettik ya. Aga bot gibiydi. Ben Uruguay'ın kale. Uruguay kale. Muslera. Evet hadi. Ya bir şey yazmayın amına koyayım ya. Ya birader ben Lan gerizekalılar biraz düzgün oynayın, daha yeni baş. Ya amına koyayım sen. Birader ben de aldım, niye alamadım bu topu? Lan şu topu ay amınızı sizin. Ya birader mutlaka. Tamam. Ya ne yapıyorsunuz ya? Öf. Ne yapıyorsunuz gerizekalılar ya? Adam kapı önünde çalım atmaya çalışıyor. Ya tam vuracakken aldı. Vuramadı. Ananı geliyor. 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 Hayır. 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 Direkt. Ben seni kurtardım. Ya geliyor. Bir daha kurtardım. Arka arka. Dur dur oyun bozuldu. Vurmayın. Evet tamam. Vuramamış zaten. Arda arda iki güzel kurtarış. Ben de.
Hakeme doğru gitti biraz. Aa, tekrar bende. Şöyle o da azarlayalım. Şöyle gönderdim. Dedim de gene ah! Lan oğlum yeter artık, bana niye atıp duruyorsunuz bu topu? Hatalı pas verdim. Hayır, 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 hayır. Hatalı pas verdim. Bruh. <laughs> Bro gelmiyorsunuz yanıma, ne yapayım? Damn, adamın dansına bak. Piu. Prime dönem. <laughs> What? At artık. Hayır. Bro ne yapıyorsunuz? Bro kafalar ne yapıyorsunuz? Ay ananı. Oh. Kafam karıştı sizin yüzünüzden ya. Lan oğlum. Lan ne yapıyorsunuz? Gerizekalılar. Lan oğlum. Lan oğlum. Lan oğlum. Sizin ben kafam. Ne yapıyorsun lan eşol eşekler? Ne yapıyorsunuz lan eşol eşekler? Döveyim mi sizi?
Al işte. Adam geliyor oğlum. Neymar geliyor. Neymar geliyor oğlum. <laughs> Ben, ben hayvanım. Her zaman takım değiştiririm. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.